Herkese selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte hem bugün yeni arkadaşımı tanıştırmak istiyorum. Hem de demiştim ki size arkadaşlar, şey açıklamalarda okursanız yani anlarsınız. Herkesin kodunu söylemesi ve ekleyeceğimi söylemiştim. Bir de arkadaşlar yeni güncelleme geliyor. En sevdiğim güncelleme Alice Harikalar Diyarı arkadaşlar. Bakalım Alice Harikalar Diyarı'nda ne var arkadaşlar? Bir dakika. Bakabiliyor muyuz bu arada? Ha. Arkadaşlar burada gözükmüyor ama aslında yeni güncelleme var arkadaşlar. Ama burada gözükmüyor. Alice Harikalar Diyarı'nda yeni kıyafetler, yeni ev, prenses ev arkadaşlar ve yeni şey geliyor arkadaşlar. Neydi? Yeni fincan şey geliyor. Şu süslerden fincan geliyor arkadaşlar. Bir de yeni petler geliyor. Benim en sevdiğim mor kedi görünmez olan arkadaşlar. Sizin en sevdiğiniz ne? Ama burada görsellerini gösteremiyorum arkadaşlar. Ve bugün bir Şemrah diye arkadaşımız beni eklemesini söyledi. Ben de ekledim. Herkese eklerim arkadaşlar. Bunun için yorumlarda kavga falan olmasın. Bunu da söylemiş olayım. Aa, bu sallanıyormuş. Vıy. Anlasın. Aa. Ya pis. Zoe koymuş, bir de Maya kılını yapmış. Yalancı. Gidiyorum ben. Arkadaşlar kısa video olabilir. Üzgünüm de tabletimde sorun çıkabilir. Aa. Şimdi arkadaşlar bir şey diyeceğim. Takipçi için teşekkür ederim. Bu arada 100'e geliyoruz galiba. 97 oldu. 3 takipçi daha lazım. Ve arkadaşlar gördüğünüz Cordy bana like atmış arkadaşlar. İnanabiliyor musunuz? Ve ben Cordy'yi eklemiştim. Cordy bu arada ünlü biri bile eklemiş arkadaşlar. Çok şaşırdım. Şimdi diyor, ne diyor? He, dans et diyor. Dur bir dakika, dans. Evet arkadaşlar. Yeni güncellemede dans da geliyor. Unuttum arkadaşlar, dans da geliyor. Dansımız bayağı, ben de merak ediyorum dansı bu arada. Dansı bilmeyenler için farklı bir dans. Bu değil, Jenny dansı değil tabii ki ben dansını biliyorum. Ya burada olması lazım arkadaşlar. Bende mi gözükmüyor yoksa?
Hemen ziyaret et deyince dükkana gidiyorum. Evet arkadaşlar. Arkadaşımı da Şeymoş tanıttım. Gönderilerde de zaten size söyledim. Oraya bakabilirsiniz arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı, yorum yazmayı, like atmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Hoşçakalın. Bay bay. Hoşçakalın.